En başta selamun aleyküm. Ben Osman Mübarek, Sudanlı Öğrenciler Topluluğu Başkanıyım. Hem de ben hemşirelik okuyorum ya da okuyacağım seneye inşallah.
Neden Türkiye'yi tercih ettin?
Aslında ilk yani Türkiye'de hiç yani gelmedim buraya. Sadece internette görüyorum genelde. Instagram'da, Reels'lerde falan orada görüyorum. Çok beğendim. <clears throat> Hem de bir tane akrabalarım var, Karabük'te okuyanlar. Aslında ondan birkaç bilgi aldım. Nasıl Türkiye, nasıl buldunuz böyle bir şeyler. Aldım bilgileri. Çok beğendim ve Türkiye tercih ettim aslında böyle.
Üniversitemizde hangi bölümde okuyorsun peki?
Hemşirelik okuyacağım.
Türkiye'ye gelirken en çok ne bekliyordun ve burada en beğendiğin şey nedir?
Türkiye'den ne bekliyordum? Aslında Türkiye'den yani geliştirmek ve en güzeli bekliyorum. Ve gerçekten burada sadece sevmek ve muhabbet ve en güzel şeyleri buldum. Yani istediğim gibi şeyleri buldum. Elhamdülillah.
Türk kültürü hakkında öğrendikleriniz arasında en dikkat çekici olan nedir? Türk kültüründe sana değişik gelen şey.
He, en değişik.
Yemekleri seviyor musun yemekleri?
Yemekleri çok seviyorum aslında.
En çok
En sevdiğim Adana kebabı.
Wow.
<laughs>
Efendim? Neden Türkiye? Ben gelmeden önce ailem Türkiye'ye geldi, beğendiler. Kültür olarak, yer olarak. O yüzden babam bana dedi ki eğer bir yer gideceksin, okuyacaksın, hem gezersin hem okuyarsın, yani böyle düşündü.
Tamam.
Nereden geldin Ali?
Ben İranlıyım. İran'dan geldim. Ben eğitim seviyesi yüksek ve aynı zamanda bizim kültürümüzü yakın olması için ben Türkiye'yi seçtim ve buraya geldim. Ve aynen yani eğitim ortamı daha kaliteli olduğu için ben buraya geldim.
Hangi bölüm okuyacaksın?
En sevdiğim Türk yemeği İskender kebap, Adana kebap onları ben diş hekimliği okuyacağım yani aynen. Önümüzdeki yıl inşallah başlayacak yani. Şu an hazırlık okuyorum aynen.
Ben Semih Yetim, İşletme Kulübü Başkanıyım. İşletme 1. sınıf öğrencisiyim. Üniversitemiz uluslararası bir üniversite. Birçok farklı ülkeden gelen arkadaşlarımızla kaynaşma ve ülkemiz hakkındaki yorumlarını almak için böyle bir etkinlik düzenledik. Fikirlerini alıyoruz. Onlar için yapabileceğimiz tavsiyeleri onlardan alıyoruz. Bu şekilde bir kaynaşma etkinliği düzenledik. Etkinliğimizde ülkelerin kendilerine özgü şarkılarını dinleyeceğiz. Oyun havaları ve kendi kültürlerine, yörelerine ait oyunları oynayacağız. Her ülkemizin bayrağını astık. Onun haricinde ülkelere özgü
Merhabalar, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
onlardan gelen fikirlerden bahsettik ve tattırmayı
İyiyim ben de, teşekkür ederim. İsmin nedir?
Mahmut Abbas.
düşündüğümüz lezzetlerden herkes birer örnek getirdi.
Sudanlıyım. Belli zaten kıyafetimden.
Bu şekilde bir kültürlere bakacağız.
Benim için daha güvenli benim için.
Şu şekilde birbirimize daha çok dil bilgisi
Ondan yani geldim.
En sevdiğin Türk yemeği ne Mahmut?
aktarımı sağlamak için belli başlı etkinlikler düzenleyip biz onlara Türkçe öğretme konusunda, onların da dillerini bizim biraz daha temel bazda öğrenmemiz konusunda bazı kulüp etkinlikleri düzenliyoruz sınıflarda her hafta
Ben biraz tatlı şeye gittim. Soğuk, yani soğuk baklava tabii. <laughs> Soğuk baklava. Güzel olmaz mı yani?
Peki Türkiye beklentini karşıladı mı?
düzenlenecek şekilde.
Vallahi beklentimden daha iyi çıktı.
Bu şekilde dil aktarımı, kültür aktarımı sağlıyor. Daha çok birbirimize anlaşabilmemiz için dillerimizi geliştirmek üzerine etkinlikler.
Yani yalan yok. Rica ederim. Ben teşekkür
Desinler, o dillerini yesinler, amanın oynasın, eller diller kaynasın diller, eller ne derse desinler. El kızı naziktir, amanın değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller, eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir, amanın küsme.